Şimdi abi sen bana sendikayı anlattın. Seyircilere sendikayı anlattın.
Evet.
Tamam da ben greve gitmek istiyorum. Nasıl gideceğim?
Psikolojik baskı yapıyorlar en basit örneği. Tutanak üstüne tutanak, on dakika çay molası, yirmi dakika.
Şimdi öyle e, kendi başına öyle hani baltalar elimizde böyle baltazar gibi bir anda böyle e, grev yapamazsın.
Şimdi abi sen bana sendikayı anlattın. Seyircilere sendikayı anlattın.
Evet.
Tamam da ben greve gitmek istiyorum. Nasıl gideceğim?
Şimdi öyle e, kendi başına öyle hani baltalar elimizde böyle baltazar gibi bir anda böyle e, grev yapamazsın. Böyle bir şey yok. Hani bunun kanunu kuralları var. Ne yaptık? Başta birazcık özetleyelim bunu istersen. Sendikalı olduk. Aile Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan. Ondan sonra bizim sendika yüzde birin üstündeydi Türkiye genelinde işçi sayısında. Onu geçtik. İkinci barajımız olan yüzde elliyi geçtik. Ne yaptık? Toplu iş sözleşmesine denk geldik. Artık işçilerin maaşları konuşulacak. Ve biz bir şey sunduk. İşçi temsilcimiz gitti. Oradaki sendika temsilcimiz gitti. Sunduk. Kabul edilmedi. Bir daha sunduk. Kabul edilmedi. Bir daha sunduk. Kabul edilmedi. Yani artık olay sonuca bağlanmıyor. Ne yapman gerekiyor? Tabii ki greve gidecek. Çünkü grev gitmek de hani iyi bir şey değil aslında. Aslında yani herkesin çok tercih ettiği de bir şey değil. Greve gidebilmek için de yine o ilk başta anlattığımız gibi barajlar var. Yani bir kurallar var, kanunlar var. Yani burada hiç işte sendikalı olduğun bir yere atıyorum sen sendikalı olduğun diye kendi başına grev yapamazsın. Böyle bir şey yok. Yani kanunlara aykırı zaten yasak. Yani böyle bir şey yok. Ne yapıyorsun? İşte yine işte kurallar çerçevesinde ilk başta arabulucuya giriyorsun. Arabuluculuk dediğimiz bir makam var. Arabuluculukta işçi tarafı, işveren tarafı anlaşmak için işte belli bir gün var kanunda. O gün içerisinde anlaşması gerekiyor. Anlaşmıyorsa artık iş başka raddeye geliyor. Sonra ne oluyor? Sen yine kendi başına grev yapamıyorsun. Grevin oylaması yapılıyor iş yerinde. Yani öyle sen kendi başına grev yapacağım falan filan diyemezsin. Çünkü neden biliyor musun? Greve gittiği zaman işçi, işveren onun maaşını ödemiyor. Bazı toplu iş sözleşmelerinde, bazı sendikalarda belli bir kısmını cüzi miktarda karşılanması var. O yüzden grev çok tercih edilen bir şey değil. Grev her zaman masada bir koz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir koz olarak koyuyorlar bunu. Yani öyle hayda işte hiç senin <laughs> sendikalı mendikalı değilsin ben grev yaptım falan filan dersen sıkıntı. O da bir suç bu arada yani. Sen Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan izin alman gerekiyor. İlk başta grev oylaması yapman gerekiyor. Grev oylaması ile birlikte gidip bakanlıktan izin alman gerekiyor. Bir de mesela grev yapıyorsun, tamam mı? Greve çıkıyorsun. Zaten grev başlamadan önce şu yapılıyor. İlk başta şirkette. İş yavaşlatma başlıyor. Bazı noktalarda ufak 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 işler yavaşlatılıyor. Tamam mı?
Sonra o da olmazsa tabii grev oluyor. Şimdi grevde de yine bazı e, istisnai yerler grev yapamıyor. Ne hastaneler yapamaz. Jandarma kolluk kuvvetleri yapamaz. Anlatabiliyor muyum? Askeriye yapamaz. <laughs> Düşünsene. Savaşa gittik. Askeriye grevde yani. Böyle bir şey yok yani, anladın mı? Ondan sonra bırakırsın her şeyi, gidersin yani.
Onlar nasıl haklarını savunacak bu ileriye ileri raddeye geldiği zaman?
Ya onlar yani tabii ama bunlar şey güvenlik konuları. Yani güvenlik konu.
Hı.
Mesela şöyle bir...
Ya mesela askeriyeden bahsediyorum. Mesela hastanedeki e, çalışanlara haklarını vermiyor. Hastane sahibi diyelim ki özel hastane haklarını vermiyor.
Hı hı.
Bunlar da sendikayla alakalı e, çalışmaları yapmışlar. En son artık hiçbir şey olmamış ama greve de gidemiyorlar. Bunlar ne yapacaklar?
Şimdi bu tür yerlerde işte o kanunlar var zaten ama bu şey hani e, spesifik bir durum senin anlattığın. Yani zaten şöyle söyleyeyim sana, kim hakkını alıyor ki yani? <laughs> Hani öyle de bir şey var yani. Zaten insanlar yani oraya gelirsek çok daha büyük dertleri var e, doktorların. Adam Covid'den hasta oluyor, iş kazası sayılmıyor yani. Yani o durumdayız.
Hmm.
Hani oraları geçiyor insanlar. Ama işte bu kilit noktalarda grev yapılıyor. Mesela Türk Hava Yolları'nda grev yaparsın da belli bir kısımda grev yapabiliyorsun. Yani üste, ötesine geçtiğin zaman e, bu suç teşkil ediyor. Bazı noktalarda. Ama yine de grev yaptığın iş yerinde her şeyi atıyorum, örnek veriyorum sana. Yabancı şirket ya da Türk şirketi de örnek vereyim. Dardanel'de grev yapıldı. Soğuk hava <laughs> deposundaki adamlar grev yaptı. Ne olacak? Sen grev yaparken o iş yerine de zarar vermiyor olman lazım. Anlatabiliyor muyum? Yine de grev olsa bile mesela kilit noktadaki depodaki personeller, işte atıyorum muhasebedeki personeller falan filan, bunlar greve girmiyor. Yani grevin de bir raconu var. Yani amaç zaten orada, yani şöyle de düşün. Adam sonuçta bir hakkını ta- talep ediyor ve orada aslında çalışıyor. Oranın da batmasını istemiyor aslında. Sadece birazcık daha fazla bir talebi var. Yani grevin şeyi de bu. Hani tamamen herkes böyle bıraktık işi, çekici bırak, penseyi bırak, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yani o fasılayla geliyor zaten. Sakalımızı bıraktık. İşverenle konuştuk. bir, iki, üç derken işlem olmadı. Ne yapacağız? İlk başta arabulucuya gidiyoruz. Arabulucuya gittik. Arabulucuda da biz anlaşamadık işverenle. İş, yani greve çıkan işçinin maaşı ödenmiyor. Ücretsiz izinlisi. Yani askıya alınıyor yani sözleşmesi, anladın mı? Onun gibi düşün. Yani sen orada çalışmıyorsun ama çalışanlara maaşları ödeniyor. Ama geçmişten kalan bir şey varsa alınıyor. Neyse, grev oylamasına gittik. İşçiye sorduk. Dedik ki ben işçi, işveren işçi temsilcisiyim. Gittim, dedim ki kardeşim olmuyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Grev. Okey. İşte grev yapmak için de grev oylaması yapıldıktan sonra yine bakanlığa bir yazılı yazılıyor. Yani senin aklındaki gibi öyle ya oğlum ben grev yapacağım falan, böyle bir şey kesinlikle yok. Yani bu bunu aklından bir kere çıkar. Yani öyle bir şey yok. Hepsi kanunla, nizamla gidiyor. Yani o yüzden Türkiye'de bu iş birazcık zor.
E, grev yapılsa bile, grev yapılsa bile işver, işletmenin bazı e, önemli noktalarında herkes greve gidemiyor. Örnek veriyorum Dardanel. Şimdi soğuk hava deposundaki <laughs> herkes greve gitti. Mallar telef oldu. Böyle bir şey yok. Ve grev sırasında senin işçinin veya oradaki bir kamu düzenini bozacak, e, yaralayacak, zarar verecek bir durumda da cezai yaptırımlar var. E, düzgün bir şekilde savunman gerekiyor. Yani grev yapıyorum diye baltayla girip hani fabrikayı mabrikayı patlatmak da yok. Bunlar da yasak yani.
Fransa'da çok grev görüyoruz. Orada daha kolay olduğunu mu gösterir greve çıkmanın?
Ya orada bu raddeler olmadığı için hemen giriyorlar greve. Daha sert oluyor. Yani bu ülkeden ülkeye değişiyor. Fransa'da değişiyor, İngiltere'de değişiyor.
Hangisi daha iyidir? Bana kalırsa Türkiye'deki daha iyi. Çünkü işveren de var. İşverenin de hakkını savunuyor burada grev yaparken.
Yok, bizimki o kadar iyi değil. <laughs> Bence değil yani.
Niye?
Yani bizde neden? İşte bu barajlar var ya şimdi. Mesela şöyle örnek vereyim. Şimdi otuz kişinin altında e, işveren e, bir şeyi kanıt, hani işten çıkartırken bir şeyi kanıtlamak zorunda değil. otuz kişinin altında olan kişiyi çıkarttığı zaman e, herhangi bir sebep göstermeden çıkartabiliyor. Onu da şey yapmak zor. Bir. Bir de yüzde bir barajım var. İki, orada yüzde elli barajım var. Yani senin o raddeye gelene kadar çok iyi örgütlenmen gerekiyor. Yani şöyle düşün.
Ama o grevle alakalı değil ki. O sendika olmakla alakalı. Sendikalı olmakla alakalı.
Ama bak öyle düşünme şimdi bak. Şimdi mesela şöyle örnek vereyim. Bazı perakende mesela bence Türkiye'de ben yabancı perakende firmalarından bahsediyorum ki birebir de danışmanlık verdiğim gerçekten işçinin hakkını savunan firmalar var. Ama iş görüşmesi yaparken mesela adam bana karşıma geliyor iş görüşmesi abi diyor dört aydır para almıyorum diyor. E mesela oraya sendika lazım. Çünkü o adam yani garip ya yani adamın ne yapmış ki emeğini satmış yani anladın mı? Sendika lazım. Ama senin kanunların o sendikanın orada örgütlenmesine çok uygun değil. Nasıl dedik genel işlerde çok zor diye. İşte sebebi bu. Hep böyle küçük küçük mağazalar mağazalar butik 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 ya da on kişilik yirmi kişilik on kişilik yirmi kişilik hani büyük yerlerde daha çabuk tabii hani sendikalaşabiliyorsun. Yani bu tür handikapları var. Yani şimdi bu bizimle alakalı bir şey. Biz siyasetle yanlış yaptığımız için sendikada bir siyaset olduğu için bazen yanlış yapabiliyoruz. Yani e, takım tutmak gibi değil aslında bu. Yani aslında amaç şey olmalı. Hani işçinin hakkı, işverenin de hakkı. Yani ortada olmalısın. Yani işverenin de çok yanlış yaptığı şeyler var. Yani biz çünkü yani biz Türk olarak ne düzgün bir işvereniz aslında ne düz, çok da düzgün bir işçiyiz aslında yani. Hani iki taraftan ben çünkü hepsini gördüğüm için söylüyorum. Yani o birazcık bizimle alakalı bir şey. Şimdi Fransa'da sendikalar çok iyi. Evet iyi ama şimdi orada da bir bir hayat kültürü var, anlatabiliyor muyum? Yani nasıl diyorlar işte hani işte hukukun üstünlüğü, yani hukukun <laughs> üstünlüğü demek bir şey değil. Ona saygı duymak gerekiyor. Bu da aynı şeyi düşün yani. Hani herkesin birbirine saygısı. Şimdi yani oraya sendika getirsen de belki adam maaşını ödemeyecek ama mesela orada bir şey yapılması lazım. Çünkü adam evine ekmek götürüyor yani, anlatabiliyor muyum? Hani orada da bir şeyler yapman lazım.
Yani bizim kanunlarımız e, işveren para vermediği zaman ona direkt giden yapıda değil. Ama Avrupa ülkelerinde böyle değil tabii. Ya belki Avrupa ülkelerinde direkt işverenin kendi malına giden bir yapı yok ama adamın kültüründe bir şey zamanında ödemek var yani. Anlatabiliyor muyum? Hani bizde borç takmak diye bir tabir var yani. Hani bu tamamen bizimle alakalı bir şey yani. Öyle düşün.
Hakkımı isterim, grev hakkımı isterim.
Grev bu şekilde. Şimdi sen greve çıktın. Bu da bunun karşısında lokavt var. İşveren de sana isterse grev karşılığında bir lokavt kararı alabilir. Bu lokavt kararı ne? Greve gelen işçilere karşı bir lokavt kararı alıp o işleri çıkartıp yerine başka işçi alır. Grevde de lokavtta da gözcüler vardır. Yani sendikalı oraya gözcüleri diker. Lokavtçı da e, lokavt gözcüleri diker. Ama hiçbir sendika kimseyi zorla greve sevk edemez. Bu tamamen özgürsel bir şeydir. Yani bir işletmede yüzde altmışı greve çıkıp yüzde kırkı greve çıkmamayabilir. Bu tamamen yani bir zorlama yanlış. Ya da birinin sendikasını zorla değiştirmek de diye bir şey yoktur. Grev tamamen kişinin sendika arasında gizli bir ilişkidir. Bununla da kimse müdahale edemez. Yani kısaca özetlemek gerekirse grev işçi için her zaman için bir koz, çok kullanılmaz. Lokavt da bir işveren için bir koz hiçbir zaman için kullanılmaz. Amaç burada işçinin e, refah düzeyini yükseltmektir. Bu bir politikadır. Zaman içinde de tatlıya bağlanır. Genelde de tatlıya bağlanmıştır zaten. Ya son kez hani e, Türkiye'de özellikle hani grev için değil, sendika için bazı sektörlerde bence sendikalaşması lazım. Özellikle hani perakende sektöründe bu otuz kişinin altı olduğu yerlerde birazcık sendikalaşmak zor ama yine de orada insanların hani emeklerinin karşılığını alabilmesi için bence sendikalaşması gerekir. Sendikalaşmanın iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Mantıklı yapıldığı sürece.